Selam gençler, bugün sizlerle birlikte Granny Recaptured'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Flash'taki de açmaya uğraşacağız gençler. Ee, burada Dark Hair açacağız ve örümceğin oradan fenersiz bir şekilde kaçacağız. Öyle açılıyormuş. Bunu açtım. Ananı avradını, hiçbir yer gözükmüyor lan. Kontrol ediyoruz. Başlıyoruz. Gün bir. Gençler, Impossible aç-, nasıl açılıyor onu da bir söyleyin de yani onu da bir oynayalım ama ben bu karanlıkta gözümün önünü göremem ki abi. Yani Granny'yi geçtim, örümceği nasıl göreceğim fenersiz yani. Sıkıntı, bayağı sıkıntı. Hiçbir şey yok zaten burada. Aa, shotgun. Tamam, örümcek gelmeye çalıştıkça shotgun'ı indireceğiz yani ona karşı. Şunu ver bana. Tamam. Yani gençler hem, e, parçaları... Aa, silahın ikinci parçası da orada. Bir dakika gençler. Devam ediyoruz. Hemen şöyle bir aşağı inelim. At bunu buraya. Onu geri alacağım zaten. Şimdi bir silahın parçalarını buraya yığalım. Ondan sonra işimize bakacağız. Gençler, e, şimdi bir arkadaşımız demiş, Dark Hair'i açarsan, e, örümceğin oradan kaçarsan öyle olur. Birisi de örümceğin oradan fenersiz kaçarsan olur demiş. Ben de ikisini de uyguluyorum. İkisinden birisi olur umarım. Bakalım. Gençler, Impossible nasıl açılıyor? Veyahut da bu Slender'ı nasıl açılıyor? Onları da bir öğretin. Onlara, onları da oynayalım. Bir de benim oyunun altında Granny Recaptured yazmıyor gençler. Onu da bir biliyorsanız söyleyin yani. O buraya gelsin. Ben tekrardan onu oraya çağıracağım. Ee, tabii o oraya giderken ben kitabı alacağım hemen. Kitabımı alayım hemen. Gel bakayım buraya. Tamam. Çok iyi. Bunu hemen yerine koyalım. Yalnız silahın kablosunu bulmadık. Onu da bulursak güzel olacak. Şuraya da bak. Şuraya bakayım. Teddy çıktı. Başka bir şey yok. Tamam. Ya oğlum ya. Bunlar düştü. Neyse tamam, ses çıkaracaktık zaten ama nedense Dark Hair'de pek bir yer gözükmüyor. Onu söylemem lazım. Oha! Bu kadar karanlıkta beni görüyor lan. Oğlum bu kadının gözleri de iyi görüyor. Bu kadın yaşlanmamış.
Hiçbir zorluk görmemiş. Tabi arkasında koskoca dede var yani, ne yapsın? Değil mi? Şimdi ee, şunu bir alalım abi. Kabzayı ver bana. Tamam. Granny daha çok koşarsın sen böyle. Şunları bir toplayalım. Gençler ben bunu şey için topluyorum aslında, örümcek için yani şimdi karanlık yani, örümcek bize hemen vurabilir. Hemen yakalayabilir. Yani tedbirimizi alıyoruz. Yoksa Darker modunda yani Granny'den kaçmam kolay ama örümcekten zor işte. Gel gel gel. Gel. Fake. Tamam o şey, şunu da alalım. Ondan sonra Granny'yi bir kere in- vuralım yeterli. Allah belanı versin lan. Şuradan çıkacak diye be- bekledim. Direkt öbür taraftan çıktı. Pişt. Salak. Görmedi yani. Kör. Gel bakayım Granny. Oy. Ne oldu lan oğlum? <laughs> Mermi ba- bana karşı uçtu ya. Abi aşağıda mermi vardı değil mi ya şimdi? Ya ben bunu ya- yaparken ya- çok yavaş yapmak zorundayım. Yoksa örümcek benim içimden geçecek. Evet tamam, Granny'den bir süre kurtulduk. Ee, şurayı bir açsak. Kuş yemi. Belki işime yarayabilir. Çark çıktı. Çark işime yarar. Yo yaramaz pardon, at bunu. Sen gel. Şimdilik yukarıya çıkacağız hemen. Orada da bunu, kuşun önünde ne var onu bilmiyorum ki. Şunu at şuraya. Bunu ver. At bunu aşağı. Şimdi Weapon Key'i de alacağız. Weapon Key'le de direkt e, şey tornavida düşüreceğiz. Orada da önemli bir şey çıkar umarım. Burada bir şey çıkmadı. Ha, remote kontrol buton. Orada bir şey çıkabilir. Jok ver, bunu at yere. Bu lazım olacaktır illaki yani. Şunu ver bana. Tamam. Yani orada makas çıksa kötü olmaz yani. Gençler o kör eden spreyi de alacağım. Yani bu örümcekle çok e, örümcekten kurtulmamız için bayağı işimize yarayacak bu.
Granny gelsin. Bir kere vurayım. Sonra bunu doldurup aşağı atacağım tekrar. Hatta dur bir, yani tüm eşyaları buraya getirene kadar şey yapalım. Granny'yi vuralım yani. Doldur at buraya. Bunu bir aşağı atayım. Tamam abi, okey. Şöyle bir aşağı inelim. Weapon key alacağız. Umarım Flash'taki de açılır. Gençler Slendrina için yani Teddy ile falan kaçtım da oldu ama gene de bir işe yaramadı. Onu biliyorsanız söyleyin. Slendrina'yı, ne bileyim Impossible'ı falan açalım. Impossible modu da oynayacağım. Yani isterseniz gençler. Bu arada bunun telefon sürümü de var. Onu da ist- oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Ama tabii şimdi değil. Bu serimiz bir bitsin ondan sonra. Yani büyük ihtimalle kasa anahtarı çıkar diye düşünüyorum. Kasanın içinden de makas çıkabilir. Sopa çıkabilir. Belli değil yani şu an. Yok. Vazgeçtim. Hatta dur şunu bir alalım, bunu örümceğe oraya atalım. Belki orada önemli bir şey çıkabilir. Bilemiyoruz. Tabii o oksijen tekrar alacağım. Ee, bir oda vardı, orayı açacağız tekrardan. Şimdilik şunu bir alalım abi. Tamam. Granny gelirse direkt kafasına sıkarım yani hiç. Granny de yani Granny gelemez. Gelse de ölür zaten. Hiçbir şekilde sorun yok yani. Elimde silahım da var. Yani orada da sopa, sopa, sopa çıkar. Ay konuşamadım. Orada da sopa çıkabilir. Ee, bu odada. Bakalım bir ananı avradı. Benim dilim, dilim niye kilitlendi? Aç çekiç var. Tamam. Uyar abi bana. Gayet de uyar yani. Tamam. Ver şunu. Ee, şimdik oraya da wrench lazım abi. Wrench'i de bulmam lazım benim. Et çıktı. Yani büyük ihtimal örümceğin odasında da bir şey çıkacak. Belli zaten. Gel bakayım. Şat- Şimdi Granny'nin içine geçeceğiz. Shotgun'ı aldık. Gel bakayım Granny. Gel bakayım shotgun dedim az önce ama neyse. Lan nasıl ıskaladım ben onu? Ya ben nişancı değilim ya.
Çok iyi. Tamam abi, Granny, Granny ile ilgili bir sorunumuz yok. Aa, makas aşağıda lan. Makasla, makası da almam lazım. Küçük makas. Soba büyük ihtimalle şurada. Şu an buradan gözükmüyor ama. Bakalım, bakacağız. Karkey işime yarar. Yarayabilir pardon. At bunu abi aşağı. Lan. Wrench var gençler. Şimdi wrench'i e, o lavaboyu açacağız. Belki lavabonun içinden bir şey çıkabilir yani, bilemiyoruz. Bunu şimdi örümceğin e, kapısının, yani kanalizasyon kapısının önüne bırakacağım. Arabanın arkasında büyük ihtimalle karpuz çıkar. Veyahut da winch handle çıkar. Bilmiyorum. Bak dedim, karpuz çıkar dedim. Ama karpuzun içinden ne çıkacak? Abi işime yarayacak bir şey çıkmayacak gibi duruyor ama. Hadi hayırlısı. Bakalım ne çıkacak. Şöyle aç bakayım burayı. Tamam. Yok, işime yarayacak bir şey yok. Allah Allah. Oğlum niye hiçbir şey çıkmadı ya? Bir tek sopa, sopayı bulduk yani o, o yanda, o yönden biraz. Allah belanı versin. Kıran ödümü kopardın ya. Gerçi bundan da bir şey çıkmaz, at bunu da. Wrench'i alacağım gençler. Hemen şu makası alalım, ondan sonra wrench'i alacağım. Ee, Granny'yi bir vurmam lazım ilk baş. Ondan sonra da işimize bakacağız. Vallahi yolları ezberlemişiz ya. Vallahi o, bu kadar oyun oynayacağımıza var ya. Ders, ders çalışsak profesör olurduk. <laughs> Yani bu kadar uğraşmışsınız yani. Şimdi yukarı çıkalım bir. Burayı da öylesine kestim. Canım istedi o kadar. Kapat abi şurayı. Şimdi wrench'i alacağız. Çark çıksa yani benim işime yarayabilir. Yarar demiyorum, yarayabilir.
Hadi eyvallah. Böyle kaçarım işte. Şimdi hemen oraya gidelim. Çark çıkarsa oradan bel- belki şey çıkabilir. Neydi ya onun adı? Bir A padlock key öyle bir şeydi galiba. Tam hatırlamıyorum ama. Lan kullansana şunu. Ama burada kullanılmıyor demek ki. Ne bileyim abi. Orada kullandım yani ama bilmiyorum neden, neden şimdi kullanmadı. Bunu şuraya atıyorum. Örümceğin oraya inmek zorundayım. Hemen şimdi bir aşağı inelim. Feneri alma, almak zorunda değiliz. Almayacağız zaten. Yani görevimiz de o. Ee, şuraya bakmak istiyorum. Abi dibine yaklaşınca belli oluyor. Şimdi bu da bayağı zor olacak. Bir de yani hadi Darker de açık yani. Karanlık daha açık yani sıkıntı. Şunu alalım. Hatta ilk baş tornavidayı alalım. Tornavidam nerede? Oğlum göremiyorum ki. Heh. Allah'tan böyle buradan ışık ışık falan geliyor. Gene az çok içeri gözüküyor. Abi örümceğin gözlerini gördünüz mü gençler? Yolu ezberlemişim sanki. Ya abi ya ben niye boşuna uğraşıyorum ya? Abi şimdi çıkmaya da korkuyorum, şimdi örümcek var. Ne kadar gıcık bir şey ya. Şimdi örümceğin beni görmesi lazım ki benim ben buradan çıkabileyim yani. Örümcek beni göremezse ben çıkamam buradan. Benim daha çarkı da almam lazım. Yani belli ki orada bir şey bir şeyler çıkacak. Abi numara numara kaçtı ya? Numarayı da unuttum. Numarayı da öğreniriz. Abi gözümün önünü göremiyorum ki. Görsem güzel olacak ama gözümün önünü göremiyorum. Örümcek beni uğraştırma. Gel adam akıllı. Oğlum burada niye bir şey çıkmaz ki? Ya ben buraya girsem örümcek beni yakalar değil mi? Örümcek Granny gibi değil. Biraz daha küçük ama daha güçlü.
Ananı avradını gördüm vallahi ama. <laughs> Gözlerim osmor ya. Ondan dolayı gördüm onu. <laughs> Geri kaçtım buraya. Bağırma lan milletin içinde.
Bağırma lan milletin içinde!
Ayıp değil mi lan, ne bağırıyorsun? Hadi eyvallah. Tamam, çok iyi. Vallahi ucuz atlattık vallahi. <laughs> Nasıl kaçtım bilmiyorum. Şunu bir alalım abi. Şu special key'i bulsak güzel olurdu. Ben Playhouse'u bir açacağım ya. İçinde ne var merak ettim. Allah kahretsin, gene bir ses. Aç çark. Çark çark ver şunu. Tamam, gerek yok. Ee, tekrar örümceğin oraya inmek zorundayım. Oğlum ya. Bir tane mermim var. Keşke yani dede de açık olsaydı. Ne bileyim yani daha iyi olabilirdi. Dedenin shotgun'da en azından iki tane mermi vardı yani. Şu an benim burada bir kere kurtulma şansım var. Onda iki kere kurtulma şansım vardı. Yani örümcek bize bayağı sıkıntı çıkartacak gibi. Yolu ezberlemesem yapamam. Bağırma lan milletin içinde.
Bağırma lan milletin içinde!
<laughs> Örümceğe, örümceğe bindin, kışkırtma çekiyoruz burada. Nerede benim şey? Ha. Yani bunda gelmişken takak yani, sonradan uğraşmayak abi. Çünkü kara- karanlık bir yer gözükmüyor. Lan ben numarayı öğrenmeden geri geldim. Ay, kafa çalışmıyor abi. Hah tamam. Şimdi çarkla orayı boşuna açmadık. Oraya bakacağız daha ama. Ba bekleyek bir dur. Şimdi ee, şu örümceğin orada bu arada mermi yok. Numara iki. Tekrar döneceğiz oraya. Numara ikiymiş. Şimdi gençler feneri alıp bitirebilirim ama bana verilen görev flash digit şeyini açmak. Ee, flash digit varken de kaçacağım. Bir, bir kere açmıştım ama nasıl açtığımı hatırlamıyorum. Biber gazı var burada. Shotgun var. Shotgun'ı ver bana. İlk baş şey numara numaralı kutuların oraya gideceğim. Numara iki idi.
Allah'ım ne kadar gıcık bir şey ya. Yukarıdan önemli bir şey çıkabilir abi. Boşluğa geldik. Oğlum burası nereye? Ben çok yanlış bir yere geldim gençler. Ulan gözümün önünü göremiyorum. Burası nereye? Hah tamam, dur dur dur. Şöyle duvarlara yakın gidersek. Tamam bas. Şimdi burada önemli bir şey çıkmazsa bile buranın geri dönmesi var. Yani bayağı sıkıntı. Numara iki. Aa, kasa anahtarı çok iyi. Güzel. İnce bir hediye. <laughs> Abi örümcek burada mı? Aa vallahi burada. Tamam abi, ben oyun biraz kolay oldu ama ben şu an ağzımı açmayacağım abi. Her an beni örümcek yakalayabilir. Abi bu geri dönerse ben biterim. Abi geri döndü ya, ben ne yapacağım oğlum? Şimdi ben buradan oraya gitmem biraz uzun sürecek. Heh. Örümcek buradan geçerse çok iyi olur. Koca kafalı ya. Yürü git lan. Tamam, çok iyi. Gençler şu an imkansıza im- imza mı atıyoruz ben? Biraz bir garip oldum ya. Oğlum çok karanlık, hiçbir yerde gözükmüyor. Aa çok iyi, çok iyi. Bayağı iyi. Ha Granny yukarıdaymış zaten, ben aşağıda sanıyorum onu. Şimdi gençler bununla da orayı keseceğiz. Sonra o e, çarkla açtığımız yere, yere gideceğiz. E, orada da bir tane daha Jogwheel bulursak çok iyi olacak. Abi çok zor vallahi ya. Bayağı zor. Yani iyi ki hard modda açmamışım. Hard modda açsam ben yakalanırdım yüzde yüz. Yani bundan emin olabilirsiniz. Çarkla açtığım yere girdim bu arada. Burada aa Special Key. Ee, örümceğin orada çıkabilir o anahtar. Tamam abi, sorun yok. Ee, örümce Special Key şuradaydı hemen. Ben onu hemen o girişe yakın bir yere koyayım da.
Lan vallahi çok tırsıyorum, hiçbir yer gözükmüyor abi. At bunu. Örümceği görürsem yeterli. Bak orada bir şey parlıyor. Örümcek geç. Geç oradan. Geç git geç git. Hadi. O şimdi buraya gelebilir ama ya. Ya yani zorluk çıkartma bence, geri dön. Veyahut da başka bir yere git. Ha, geri döndü lan. Çok iyi. Çok iyi. Mükemmel. Ben ben boşluğa çıktım abi şu anda. Şu an bayağı stres yaptım. Bunu da düşür. Hah. Tamam. Burada da çok güzel çıkmadı. Tamam abi. Şimdi örümcek bu tarafa doğru gelirse ben makasla orayı keseceğim. Sonra o örümceğin anahtarını alıp yukarı kata çıkacağız. Tabi silahımızı da almak zorundayız. Oradan da büyük ihtimalle o kanalizasyonun kapağını açan şey çıkar, anahtar. Oradan, oradan da o şekilde kaçacağız. Örümcek gözükmüyor yalnız. Geliyor lan, nerede, nerede gel- gelmiyor ya. Ver şunu bana. Geç buradan hadi, geç geç. Yolu ezbere bilmesem ben bu oyunu oynayamam. Yani bir de fenersiz yani. At bunu. Koş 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 koş. Lan ben nereye gittim? Tamam. Shotgun elimde. Abi ne kadar gıcık bir şey vallahi biraz. Bir de yani şu an saat sekiz buçuk dokuz gibi oynuyorum gençler. Daha bir korkunç oluyor. Ver şunu. Tamam, çok iyi. Bunu hemen şuraya, şuraya atalım. Şimdi Granny oraya gelecek. Granny'yi bir daha vuracağım. Örümceğe vurmayacağım. Örümceğin yuvasını kapatacağım sadece. O kadar. Darker olmasa yani biraz daha iyi olacak ama. Ben de buraya saklandım.
Oh! <laughs> Çok güzel vurdum. Buradaki mermiyi alayım mı? Almayayım ya, kalsın. At bunu abi. Şunu ver bana. Tamam. Yukarıya atacağız. Geri silah almaya gereken o s- mermiyi takacağız. Büyük ihtimalle zaten Granny de bu, bu zamana kadar uyan uyanır. Bakalım Flash'lı gidi açabileceğiz mi? Bir de ben şu Teddy olayını yapmak istiyorum ya. Ekstremde yapsam acaba Slender'ın açılır mı bilmiyorum ki. Neyse bakacağız bir çaresine. Ne oldu lan, mesaj geldi gene. Bakmayacağım. Aslında et de var. Etle de hallederim, hallederim de bu işi. Yani gerek yok. Hemen şu shotgun'ımızı alalım. Mermiyi takmayacağım. Ee, yukarıda zaten örümceğin orada mermi var. Ee, oraya bir kapatırsak. Orada o anahtarı bulursak artık e, gideceğim. Flash'ta git, umarım açılır. Yani şu an onun peşindeyim. Onu açmak peşindeyim. Şimdi karanlık ya, orası göz, gözükmezse büyük ihtimalle eti alıp geleceğim yani. Başka yapacak bir şeyim yok abi. İnşallah da gözükür yani, beni uğraştırmaz. Şöyle. Aha gözüküyor. Tamam, orada düştü. Wind Candle. Oradan da çark çıkar büyük ihtimalle ya. Granny buraya mı geliyorsun? Çok iyi, tamam. Ver şunu. Gençler biraz Granny'e hava atayım diye klavyeye bir bastım böyle yani sesini duysun diye. Neyse hava attık. Boşver. Şimdi Granny bizim havamızı söndürebilir. Ya abi ne bileyim direkt yani o şey çıksa yani anahtar çıksa. Ben de bulup gitsem nasıl olur? Bak Master'ı bulduk. Padlock'u da bulduk. Spark Plug'u da bulduk. Yani bir tek bu anahtar kaldı. Çark mı çıktı oradan da? Aynen tamam abi yani. Büyük ihtimalle buradan çıkacak o anahtar da. Fark ettiyseniz örümcekle fazla uğraşmadım bu sefer. Ee, niye diye sormayın gençler. Ne bileyim yani uğraşmak istemedim ya. Bir de yani karanlık moddayız ya şimdi. Bizi her an yakalayabilir. Sıkıntı yani.
Tamam. Kaçıyoruz. Bitti. Bu kadar. Yani bir tek orayı açıp kaçmak kaldı. Başka bir şey kalmadı ki. Daha bir de gençler yani ekstrem oynayacağım. Dede varken dede, e, dede yokken oynadık. Dede var, varken oynayacağız. Bir de tek dede varken oynanıyorsa onu da deneyeceğim. Oynanmıyor diye biliyorum ama bakalım deneyeceğim. Aha vallahi kaçtım lan. Aç şurayı, aç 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 aç. Koş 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 koş. Abi finalde bile pek... Aa bak finalde biraz düzgün gözüküyor ama buradan örümcek gözükmüyor. Ha şimdi gözükmeye başladı. Ne oldu örümcek? Sana yakalanmadım bu sefer. Oh be sonunda yani gene bitirdim vallahi Dark Hair falan yani karanlıkken falan. Abi çok zor ya. Şimdi evet bu özelliğimiz gelmiş gençler. Ee, bir dahaki bölümde de e, burada gençler hani şeyler var ya, bölümler var ya, Extreme falan var. Burada Impossible'ı nasıl açıyoruz ve Slendrina'yı nasıl açıyoruz gençler? Onu e, öğre- onu biliyorsanız yazın. Neyse gençler bir videoda bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.